Antidepresan olarak kantaron kürü. Geleneksel tıpta, sarı kantaron bitkisi yıllardır hafif ve orta şiddetteki depresyon tedavisinde kullanılmaktadır. Bugün Avrupa ülkelerinde, özellikle ilaç tedavisi devam eden depresyon hastalarında, ilacın dozu azaltılacaksa, sarı kantaron desteği alınmaktadır. Böylelikle hastalığın başa dönme ya da tekrar etme riski ortadan kalkmaktadır. Bu anlamda kantaron kürü, hem devam eden ilaç tedavilerinde, hem de yeni başlayan depresyon vakalarında çok etkili bir yardımcı olarak kendini göstermektedir. Kür uygulamamıza geçmeden önce, eğer kanalımıza abone değilseniz, lütfen abone olmayı unutmayın. Depresyon tedavisinde kantaron nasıl kullanılır? Bir bardak kaynamakta olan su içerisine, bir tatlı kaşığı sarı kantaron bitkisi ilave edilir. Ağzı kapalı olarak, çelik bir kap içerisinde, kısık ateşte üç dakika kadar demlenir. Ilıyınca süzülür ve öğleden önce aç karına içilir. on beş gün küre devam edilir. on beş gün sonunda, beş gün ara verildikten sonra, bir on beş gün daha kür tekrar edilerek sonlandırılır. Toplam kür süresi otuz gündür. Kantaron kullanımında kimler dikkatli olmalıdır? Kemoterapi ve radyoterapi alan hastaların sarı kantaron kullanmaları önerilmez. Çünkü ışın tedavisi veya kemoterapi alan hastalarda trombosit seviyeleri düşüş gösterebilir. Kantaron bitkisi de içeriğindeki hiperosit maddesi sebebiyle trombosit değerlerini aşağıya çekebilir. Kanama riski taşıyan siroz hastalarının da kantaron kullanmamaları gerekir. İzlediğiniz için teşekkürler. İçeriklerimizi faydalı buluyorsanız, lütfen videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Her konuda bize yazmaya lütfen devam edin. Yeni içeriklerle yeniden buluşmak üzere.